Lan, saat 7:30 olmuş. Türkiye'yi uyandırayım. Türkiye, oğlum hadi, kalk bakalım. Ne oldu baba? Okulun ilk günü. Hadi kalk hazırlan. Baba gitmesem olur mu? Gitme de ben seni yaparım. Tamam tamam şakadı. Hadi hazırlan. Tamam baba. Seni aşağıda bekliyorum. Sabah sabah okul mu olur? Neyse inşallah Azerbaycan gelir. Gözlüğümü alayım bari. Böyle iyi oldu. Allah zihin açıklığı versin. Görüşürüz baba. Görüşürüz oğlum. Türkiye gittiğine göre ben de yatayım. Sabah sabah okul mu olur? Kardeşim ne yapıyorsun? İyi Türkiye, sen ne yapıyorsun? İyi, ben de okula gidiyorum. Ben de. Gel birlikte gidelim. Tamam. Oh be, geldik sonunda. Evet. Hayırdır lan siz?
Türkiye abi beni dövüyor.
Sen gel arkama geç. Hayırdır oğlum siz?
Asıl siz hayırdır.
Kardeşim tutma, ben bunu döveceğim.
Ben en iyisi kaçayım.
Kardeşim İsrail kaçıyor. Boş ver kaçsın, onunla işimiz yok. Bizim işimiz Amerika'da.
İşiniz bitti. N'oldu lan korktunuz mu?
Azerbaycan. Efendim, kaç.
Kaçmayın korkaklar. Müdür gelmek la.
Şimdi bittin.
Hocam özür dilerim.
Ben sana özürü göstereceğim.
Aha zil çaldı kaç.
Sen kaç, ben seni illaki bir yerde bulacağım. Boş ver şunu.
Müdür amca gelir zaten. Ne sınıfa gideyim? Ne sırama geçeyim?
Selam çocuklar.
Hoş geldiniz öğretmenim.
Hoş Öğretmenim.
Ben sizin sınıf öğretmeninizim. Aynı zamanda din öğretmeniyim. Bana sırayla isimlerinizi söyleyin.
Ben Türkiye. Ben Azerbaycan.
Ben Israel.
Ben Amerika.
Ben Filistin.
Hepinizi tanıştığıma memnun oldum. Benim ismim Suudi Arabistan. Çıkabilirsiniz.
Türkiye gel kardeşim, kantine gidelim. Tamam.
Ben de geri kaçayım.
Kimdi bitten.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Kaçma lan korkak.
Turkey abi.
N'oldu Filistin?
Abi koru beni.
Hayırdır oğlum siz?
Asıl size hayırdır.
Bütün okulun dikkatine. Okulun ilk günü diye erken çıkış yapabilirsiniz. İyi öğlenler.
Gidebileceğiz sonunda. Görüşürüz Türkiye, görüşürüz Azerbaycan. Ben de gideyim. Babamı uyandırmayayım bari. Laptopumla oynayayım bari.
Hokum beni koruyun.
Git lan buradan. Yoksa disipline gidersin.
Hokum beni dövecekti siz olmasaydınız dayak yedimdi.
Tamam şimdi evine git.
Tamam hokum.
Ben de evime gideyim bari.